Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi sizlerle beraber son zamanların en çok aranan hırkasını yapıyoruz. Rus örgücü arkadaşların yapmış olduğu bu hırkayı Türkçe versiyonuyla Türkiye'de ilk defa ben yayına aldım. Bu arada 3 tane kanalım var biliyorsunuz. Her bir kanalımda farklı bedenleri çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi elimde tuttuğum beyaz olan versiyonu çocuk versiyonumuz. Onu örüntü kanalımda paylaşacağım ki açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Alize Baby Best kullanıyorum. 3,5 ya da 4 numaralı şiş kullanabilirsiniz çocuk versiyonu için. Şimdi çocuk versiyonunu tamamladığımıza göre hemen şurada koyu bir sütlü kahvem var biliyorsunuz. Burada da Angora Gold simli kullanıyorum. İpimizi iki kat çalışacağız biliyorsunuz. 3,5 ya da 4 numaralı şiş kullanabilirsiniz. 42 ve 42 beden üstü giyecek arkadaşlarımın da takip edeceği kanalım ise Hobim bu kanalı. Onun linkini de sizlere açıklama kısmına bırakacağım. Eğer bedeniniz 42 ve üstündeyse orayı takip edeceksiniz. Burada bütün videoların birinci ya da ikinci bölümleri yayına girecek ve karışıklık olmasın diye bölümlere ayırdım. Sizler hangi bedeni takip edeceksiniz, oradaki kanaldan takip edebilirsiniz. Burada hangi kanal, hangi bedeni paylaşacağız? Burada paylaşacağımız beden 36 ile 42 beden arasında. Burada bir farklılık yaptım. Benim normalde şişim 3,5 ya da 4 olacaktı. Aynı burada kullanmış olduğum gibi iki kat çalışacaktık. Sizler iki kat çalışacaksınız gene. Ben sizlere gösterebilmek için burada daha farklı bir şiş ve farklı bir ip kullanacağım. Bu arada hem iplerin de nasıl durduğunu hem de örgünün nasıl seyir aldığını sizler çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Burada kullandığım ise Alize Angora Gold Batik serisinden arkadaşlar. Oldukça renkli ve gerçekten güzel çıkacak. Şimdi normalde bu ölçüleri, size vereceğim ölçüleri Angora Gold'u iki kat çalışıp 3,5 ya da 4 numarayla ördüğünüz zaman 36-42 beden arasında uygun oluyor. Şiş numarasınızı 4,5 numaraya çıkartıp tek kat çalıştığınız zaman ise 42 beden ve üstü olarak da çalışabilirsiniz. Bu da bir seçeneğimiz olacak elimizde. Böylelikle dördüncü bir hırkayı örmemiş olacağım ben. Şimdi sizlerle beraber bildiğiniz gibi şuradaki çalışmanın nasıl olduğunu daha önceki videolarımızda paylaşmıştım ben. Ve ön çalışma olarak da ne yapmıştık? Hırkamızın üzerinde bulunan birden fazla modelin detaylı anlatımlarını yapmıştık. Bunları çalıştığınızı göz önünde bulundurarak ya da bizimle beraber ilk defa karşılaşmış arkadaşlarımız var ise onlar ne yapabilirler? Videolarım kısmından daha önceki videolardan faydalanıp bize yetişebilirler. Şimdi hepimize kolay gelsin diyorum. Artık başlama vakti, sizlerin de sabırsızlandığınızı çok iyi biliyorum ve hep beraber başlıyoruz artık. Örgümüzü tuttuğumuz zaman Örgümüzün düz yüzünde olacağız ve ipimiz ne yapacak? Sol tarafta olacak ki çünkü örgümüzü şu şekilde tutacağız ve buradan ilmekler çıkartmaya başlayacağız. Bildiğiniz gibi sağda ve solda 11 tane ilmeğim benim standart. Bunlar hiçbir zaman değişmeyecekler. Şu arada çıkartacağımız ilmeklerimiz ise ne yapacağız şu anda? 43 tane ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Onun da yapımını hemen şöyle kısaca göstermek istiyorum sizlere. Tamamını göstermeyeceğim zaten, çok çok kolay olacak. Bir tane tığdan yardım alabilirsiniz ya da ne yapabilirsiniz? Şişinizin yardımıyla bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi örgümüzün en başında şurada şöyle yakına da getireyim. V'lerimiz var biliyorsunuz. Bu V'lerin hemen içinden değil de ön tarafta değil arka taraftaki olan diğer V'nin kısmından bir tane ilmek çekiyorum ve şişime aktarıyorum. Bu şekilde bu sırayı komple 43 ilmek olana kadar ne yapıyoruz? İlmeklerimizi çekiyoruz ve bu sırayı böylelikle tamamlamış oluyoruz. Bu bizim ön yüzümüz ve bütün ilmeklerimiz 43 ilmek olacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, toplamda 43 tane ilmeğimizi tamamladık ve sol şişimizdeki 11 tane ilmeğimizin olduğu alandayız. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 11. Şimdi ayraçlarımızdan yararlanacağımızı belirtmiştim. İlk ayracımızı hemen takıyoruz. Ön yüzde olduğumuzu belirtmiştim. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeği örmeden alıyorum. Hemen sıkılaştırıyorum. Bu arada şu arkadaki kullanmayacağım ipimi artık ne yapayım? Şuraya saklayayım. Evet. Şimdi tekrardan ipimi ön yüze aktardıktan sonra bir ters ilmek çalışıyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane örmeden aldığım düz ilmeğim. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmeğim. Tekrar ipimin yönünü değiştirip bir tane örmeden aldığım düz ilmeğim. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmeğim. Sol şişimde 3 tane düz ilmeğim kaldı. Birinci düz ilmeğimi örmeden aldım. İkinci düz ilmeğimi örmeden aldım. Son ilmeğimi örebilmek için ipimin yönünü değiştirip ters ilmekle örgümün arkasına geçtim. Şimdi sizlerin de modeliniz bu şekilde duruyor olmalı. Şimdi yapacağımız işlem aslında sizlere ön hazırlık yaptırmıştım biliyorsunuz. Oradan da fikir sahibisiniz. Hemen ne yapıyoruz? Yakanın çalışmasını bu 11 ilmeği ta ki etek ucuna kadar devam ettireceğimizden dolayı hemen ilk ilmeğimi örmeden düz ilmek şeklinde alıp sıkılaştırıp iki tane ters ilmeğimi çalıştırıyorum. 1, 2 ters ilmeğim. Devamında bir tane düz ilmeğim örüyorum. Bir tane ters ilmeğim örüyorum. Bir tane düz ilmeğim. Bir tane ters ilmeğim. Bir tane düz ilmeğim. Bir tane 3 tane pardon ters ilmeğimi örüp hemen şuradan ayracımı sağ şişime aktarıyorum. Şimdi bu 43 ilmeklik olan bölümümüze geldik biliyorsunuz. Hemen şuradan çaprazlayalım. Zaten tiftik ipimiz oldukça kendini tutacak. Son 11 ilmek kalana kadar buradaki bütün ilmeklerimizi ters ilmek örüyoruz. Bu arada şunun açıklamasını da yapmak istiyorum sizlere. Dediğim gibi ön çalışmasını sizlere vermiştim. Burada yapacağımız birkaç videoyu sizlerle beraber birebir çalışacağız. Daha sonrasında tamamen videolarda, gerçi gruplarda da konuşuyoruz sizlerle beraber. Oturduğunu inandıktan sonra ne yapacağım? Arka yüzdeki örüşleri göstermeyeceğim sizlere. Sadece ön yüzdeki örüşlerimizi göstereceğiz ve biraz daha zaman kazanacağız aslında. Şimdi bu teknik biraz daha farklı olduğundan dolayı ne yapacağız? Hem ön yüzde hem arka yüzde sizlerle beraber bütün ilmekleri aslında öreceğiz birkaç video boyunca. Tekniği kavradıktan sonra zaten herhangi bir problemimiz olmayacak. Bu arada demiştim sizlere ayraçlarımızdan yardım alacağız diye. Ayraçlarımız burada bizim çok işimize yarayacak. İlerleyen aşamalarda zaten model oturduktan sonra dilerseniz ayraçlardan kurtulabiliriz. Dilerseniz örgünüz bitene kadar devam da edebiliriz. Hiç sorun değil. Şimdi hemen hemen bakın sıramın sonuna geliyorum. Sıramın sonunda da ayraç koyacağım. Son 11 ilmek olunca hemen şöyle bakalım. Bu arada örgüyü bütün ördüğümüzden dolayı ipimizde herhangi bir kesme kopartma yapmayacağımızdan dolayı örgümüz aynı zamanda desenli çıkacak. Böyle bu tür ipleri kullanan arkadaşlar için de bir fikir olsun istedim. 2, 4, 6, 8, 10 ve 11. Hemen ayracımı takıyorum ve arka yüzde olduğum için 3 ilmeği ters ilmek olarak örüyorum. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane düz ilmeğim. Devamında bir ters ilmeğim, bir düz ilmeğim, bir ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim. Son 3 ilmeğim kaldı. Hepsini ters ilmek olarak örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve bu sırada aslında modelimizin tam anlamıyla kurulumunu yaptığımız alandayız. O yüzden ayraçlarımız burada. Bu arada ben şöyle yuvarlaklardan da faydalanacağım. Çünkü kullandığım ayraçlarım bitti. Diğer Örgülerime de takılı çünkü. Sizler ne yapacaksınız? Toplamda 6 tane ayraç kullanacağımız için 6 tane temin edebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. İlk 3 ilmeğimizi örmeden düz ilmek şeklinde aldık. Devam ediyoruz. Bir ters ilmek ördük. Düz ilmeğimizi örmeden aldık. Devamında bir ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimizi örmeden aldık. Bir ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimizi örmeden aldık. Bir ters ilmeğimizi ördük. Pardon. 3 tane düz ilmeğimiz var. Bu son 3 ilmeği örmeden alıyoruz ve ayracımızı buraya sağ şişimize aktarıyoruz. Şimdi ön beden için çalışacağımız alandayız. O yüzden bir tane düz ilmek örüyorum. <clears throat> Ayraçtan sonra. Bir düz ilmeği ördükten sonra bu modelde bildiğiniz gibi iki tane arttırma tekniğimiz var. Bir tanesi gizli arttırma, bir tanesi ajurlu arttırma. Burada yapacağımız gizli arttırma, yani parmağımıza dolayarak şu şekilde atmış olduğumuz ilmek. Düz ilmeğin hemen yanına bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ve devamında hemen bir tane ayraç ilave edip iki tane düz ilmek örüyorum. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Tekrar iki düz ilmekten sonra bir tane daha gizli arttırma yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıyorum. Yani şişimin üstüne şu şekilde doluyorum. Sol şişimdeki birinci, ikinci, üçüncü ilmeği üçünü birlikte alıyorum. Üçünü birlikte aldım. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Hemen ayracımı ilave ediyorum. Şurada. Ayracımı ilave ettikten sonra iki tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Devamında bir tane gizli arttırmam var. Parmağımın üstüne dolayıp hemen ne yapıyorum? Arttırmamı yapıyorum. Şimdi şuraya kadar olanki bölümde ön, şurası şu mor olana kadar ön, şurada morla yeşil arasındaki yer kol ve yeşilden sonrası arka beden için çalışacağımız alan. Arka beden için çalışacağımız alanda ne yapıyoruz? İki tane düz ilmeğimizden hemen sonra bir tane gizli arttırma yaptıktan sonra şimdi iki tane düz ilmek örüyoruz. Birinci düz ilmeğimiz, ikinci düz ilmeğimiz. Hemen bir tane ajur arttırması yapıyoruz. İki tane düz ilmek örüyoruz. 1, 2 düz ilmek ördük. Devamında sol şişimde bulunan iki ilmeği birlikte kesiyorum.
Kestim. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir tane ters ilmek çalışacağım için ipimin yönünü değiştirdim. Bir ters ilmek çalıştım. İpimin yönünü düzelttim. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği birlikte ördüm. Beraber ördüm. Devamında iki tane düz ilmek. 1, 2 düz ilmek. Bir tane ajur artışı şişimin üstüne doladım. Bir tane düz ilmeğim. Bir tane ajur artışım. İki tane düz ilmeğim. 1, 2. Devamındaki sol şişimdeki ilk iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ilmek haline getirdim. Bir tane ters ilmek öreceğim için ipimin yönünü değiştirdim. Tekrar ipimin yönünü değiştirip düz ilmek konumuna getirdikten sonra sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber ördüm. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum. İki tane düz ilmek örüp hemen ne yapıyorum? Ayracımı koyup ilk önce bir tane gizli arttırmamı, hatta ayraçtan önce yapalım şöyle. Şu şekilde yapmış olalım. Bir tane gizli arttırmam var. İki tane düz ilmeğim var. Önce ayraç, iki tane düz ilmek.
What?
Tekrar bir tane gizli arttırmamızı tamamlıyoruz. Şimdi kol kısmına geldik tekrardan. Kol kısmında ne yapmıştık? Hemen şuradaki bölümde görmüş olduğunuz gibi iki tane düz ilmekten sonra bir tane gizli arttırma yapıp bir tane düz ilmek örüp bir tane ajur artışı yapıp sonra ajur artışı yaptıktan sonra 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Şöyle hemen bir tane daha ajur artışı yapıp bir tane düz ilmek örüp bir tane gizli arttırma yapıyorum ve hemen şurada bulunan ayraçlarımdan yardım alıp ayracımı ilave ediyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2 düz ilmek. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ayracıma gelmeden evvel bir tane düz ilmeğim kaldı. Bu benim örgümün diğer tarafında da zaten bir ilmek olarak çalıştırmıştım ben burayı. Ne yapıyorum? Bir tane gizli arttırma yapıp hemen bir tane düz ilmeği örüp Ayracımı bu tarafa alıyorum ve tekrardan ön patları çalıştıracağım alanda olduğum için ön yüzleri olduğundan dolayı 3 tane düz ilmeği örmeden alıp bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmeği örmeden alıp bir ters ilmeği örüyorum. Bir tane düz ilmeği örmeden alıp bir ters ilmeği örüyorum. Sol şişimde 3 tane düz ilmeğim kaldı. İlk ikisini örmeden alıyorum. Sonuncu ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum. Böylelikle aslında bizim modelimiz tamamen oturmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Arka yüzdeyiz. Aslında örgümüzü gelişini örüyoruz. Gelişinde de bildiğiniz gibi ön patlarda ne yapıyorduk? Bütün ilmeklerimizi örüyorduk. Şimdi de aynısını yapacağız. İlk ilmeğimizi düz ilmekmiş gibi örmeden alıp ipimizin yönünü değiştirip iki tane ters ilmek öreceğiz. 1, 2. Devamında bir tane düz ilmeğim. Bir tane ters ilmeğim. Bir tane düz ilmeğim. Bir tane ters ilmeğim. 3, bir tane düz ilmeğim. 3 tane de ters ilmeğim olacak. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim. Hemen ayracımı kenara alıyorum ve burada hemen 1, 2, 3, 4 tane ters ilmeğimi örüp tekrardan ayracımı bu tarafa alıyorum. Şimdi 2 tane ters ilmeğim, 1, 2. Burada bulunan ajur arttırmamı şöyle göstereyim sizlere, daha net olacak. Şuradan değil, şu kısımdan şöyle alacağız ters ilmek olarak. Çünkü büyük bir delik olmasını istiyoruz. Tekrar bir tane ters ilmeğim var. Ajur ilmeğim hemen şuradan alıyorum. Onu da ördüm. Devamında bakın 1, 2, 3, 4 tane ters ilmeğim. Hemen 1, 2, 3, 4 tane ters ilmeğim. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Tekrardan devam ediyorum. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim. Karşıma ajur ilmeğim çıkıyor. Onu da ters örüyorum. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğimden sonra ipimin yönünü değiştiriyorum. Çünkü burada sol şişimde bulunan ilmeğim düz ilmek. Bunu bir adet düz ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Devam ediyorum ters ilmeklere. 1, 2, 3 ters ilmekten sonra bir ajur ilmeği ters çalışıyorum. Bir tane daha ters ilmeğim var. Hemen ajur ilmeğim geliyor. Ajur ilmeğimi de ters çalışıyorum. Devam ediyorum örmeye ters ilmeklerime. 1, 2, 3, hemen şuradan kontrol ediyorum. 4, 4'ü örmüyoruz. Çünkü burada ters ilmek olarak çalışacağız tabii. Ajur ilmeğinden sonra ki ilmeklerimizden dördüncü ilmeğimiz düz ilmek olarak devam ediyoruz. Düz ilmeğimizi ördükten sonra birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim, ajur ilmeğimi de ters örüyorum. Ve tekrardan ters ilmeklerime devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tekrar ayracımı kenara alıyorum. Ters ilmeklerimle devam ediyorum. Artık kol kısmının ters ilmeklerindeyiz. 1, 2, ajur, ters çalışıyorum. Tekrardan bir ters ilmeğim var. Ajur ilmeğimi ters ilmek olarak çalışıyorum. Ayracıma kadar olan bütün ilmeklerim ters ilmek. 1, 2, 3, 4. Ayracımı alıyorum. 2 tane ters ilmeğim var. 1, 2 ters ilmeğimi çalıştırdım. Bir tane ayracımı bu tarafa aldım. Ön patlara geldim. 3 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3. Tekrar ipimin yönünü değiştirdim. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. Bir düz, 3 tane ters ilmeğim var. Hemen 1, 2, 3 ters ilmeğimde çalışıyorum ve modelimizi aslında şu şekilde kurmaya başlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi ajurlarımız kendini göstermeye başladı. Arka yüzde gözüken düz ilmeklerimiz de ilerleyen aşamalarda kendini gösterecek. Şimdi modelimiz hep şu şekilde büyüyecek. Şöyle gelecek arkadaşlar. Yani aslında bir dikiş diken arkadaşlarım çok daha iyi bilirler. Her zaman için nedir? Şu şekilde bakın. Şu şekilde oturacak modelimiz. Şimdi ikinci videoya geçiyoruz. Çünkü adım adım gideceğiz. Birkaç video demiştim. Hadi bakalım.